Merhaba dostlar. Bugünkü konumuz kedi mamalarıyla ilgili. Kölelerimiz bizim için sürekli para verdiği mamaların kalitelerini inceleyeceğiz. Malum ekonomik kriz var ülkede. Tabi bu da bizi derinden etkiledi. Zaten fakir olan köleler iyice merdiven altı mamalar almaya başladı. Fak fakir olan köleler ise artık yemek artıklarını vermeye başladılar. Menemen, bayat ekmek, bulgur pilavı. Abi gerçekten bu durumdan çok sıkıldık. Birçok sosyete kedisi bundan dolayı ishal oldu. Evet Dalin, bu konuda sen ne düşünüyorsun?
Hmm. Evet, haklısın Eros. Maalesef durum içler acısı. Neyse ki benim türüm Kaliko. Köle ağzıyla da üç renk olarak biliniyoruz. Sen de biliyorsun ki bizler prenses olarak doğarız. Yani yüzde doksan dokuz kız olarak dünyaya geliriz. Bu yüzden de biz her zaman kaliteli mamalar yeriz. Yani bahsettiğin kölelerin yemek artıklarını yemiyoruz.
Ya bırak Allah aşkına. Yok prensesmiş, yok kalikoymuş. Bak, bak. Sana ne göstereceğim? Zaman makinesi gelsin.
<laughs> Evet evet. Harika bir gece.
Ne oldu? Prenses? Buna ne diyorsun? Bu sen değil misin?
Gerçekten çok komik Eros. Evet benim. Senin gibi etobur değiliz. Prensesler formuna dikkat eder, arada sebzeyle beslenmek iyidir. Bunu sen anlayamazsın Eros. Zaman makinesi gelsin lütfen.
Senin yürümen lazım senin. Dalin.
Şimdi prenses olmanın ne demek olduğunu anladın sanırım. Ve bugün de prensesler kazandı.
Evet dostlarım, bugün de prensesler kazandı. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bol patili günler.